Hepinize selamlar dostlar. Ben Kaan Ünver. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Toronto'da bir video çekeceğiz. Videomuzun konusu Kanada'ya şu anda dil okuluna gelinir mi? Hem Instagram'dan olsun hem YouTube'dan olsun soruyorsunuz. Ve ben de bunu açıklamak için şu anda bu videoyu çekiyorum. Bu videoyu çekmeden önce kısa bir çalışma yaptık. E, belli başlı bir maddeler belirledik. altı ya da yedi tane madde içerisinde bu konuyu size anlatacağım. Hangi maddeye nerede değindiğimiz sürelerini burada görebilirsiniz. Siz de bu şekilde hangi maddeyi öğrenmek istiyorsanız direkt oraya geçebilirsiniz. Çünkü sizin de zamanınızı çalmak istemiyorum. O zaman hazırsanız videomuza başlayalım. Hızlı bir şekilde ilk maddemize girelim çünkü bir yandan da aşırı derece soğuk, üşümeye başladık. Ee, ilk maddemiz Kanada'ya ne amaçla gelmek istiyorsunuz arkadaşlar? Yani sadece eğitim almak mı istiyorsunuz yoksa eğitimle birlikte Kanada'yı mı keşfetmek istiyorsunuz? Bunları sizin çok iyi bir şekilde belirlemeniz gerekiyor. Kanada'yı keşfetme amacıyla düşünüyorsanız şu an iyi bir zaman değil sizin için. Çünkü koronadan dolayı çoğu yer kapalı ve geldiğiniz zaman online eğitimlerle birlikte evinizde sıkışacaksınız. Neden gelmek istediğinizi, amacınızı kendinize belirleyin. Bu gerçekten en önemli madde arkadaşlar. Bunu size söylemem gerekiyor. İkinci maddemiz olan daha önceki okul açma çalışmaları adı altında söyleyeyim size. Devlet tabii ki okulları açmak istedi. Mart ayında karantinaya girdikten sonra bütün her yer kapandıktan sonra Ağustos ayında bir okullar açıldı. Yalnız bu okulların açılması sınırlı oldu. Part time bir şekilde. Yarısı online olarak alınıyordu, yarısı e, derslere gidiliyordu. Ve sınıflar üç beş kişiden mevcuttu sadece. Okulda aralar olduğu zaman mesela ders aralarında sınıf sınıf çıkarıyorlardı. Herkesi bir anda çıkartmıyorlardı. Ve korona tekrardan artışa geçtikten sonra devlet bunu da kaldırdı. Şu an online'dan tekrar devam ediyor. Yani buraya dil eğitimine gelen öğrenciler de online evden devam ediyorlar eğitimine. Okula gitmiyorlar. Şu an kapalı. Ve üçüncü maddemiz ileriki zaman olarak devlet şu anda ne yapmayı düşünüyor? Hemen size bunu açıklayayım kısaca. Şu an resmi bir açıklama yok ama ileriki bir tarihe kadar okullar açılmayacak büyük ihtimal. Bunun sebebi de bildiğiniz gibi korona artışa tekrardan geçti. Bütün dünyada artışa geçmiş durumda ki Kanada'da bunlardan bir tanesi. Bundan dolayı bir risk almak istemiyorlar. Ama şunu söyleyebilirim. En ufak pozitif bir gelişmede Kanada devleti direkt okulları açma yönünde eğilim gösteriyor. Tamamen kesip atmıyorlar yani hayır kesinlikle okullar açılmayacak diye. Çünkü bir yandan da büyük bir ekonomisi var. Uluslararası öğrencilerden dolayı bunun da kesilmesini istemiyorlar aynı zamanda. İleriki zaman ne gösterecek? Bunu hep birlikte göreceğiz. Diğer bir maddemiz de okul fiyatları. Nisan ayından beri ciddi bir indirime gitti bütün okullar. Tabii online eğitim verdikleri için. Bunu yapmaları tabii ki de mantıklı. Diğer türlü çünkü öğrenci çekemeyeceklerdi ve ekonomilerinde büyük bir sarsıntı yaşanacaktı. Bu indirimleri siz bir fırsat olarak değerlendirebilirsiniz. Ama bir yandan da ben şöyle düşünüyorum. Bu indirimli fiyatlar dahi online eğitime değer mi? Tabii sizin de bunu düşünmeniz gerekiyor.
Çünkü internette milyonlarca İngilizce eğitimi var. Yani sırf Kanada'daki bir hocadan bu eğitimi almak için o kadar para verilir mi? Bunları sizin oturup bir kağıt alıp artılarını ve eksilerini yazmanız gerekiyor. Yani ben böyle söylüyorum, yorumlarımı yapıyorum ama bu tamamen benim personal, yani kişisel yorumlarım bunlar. Ee, en son karar tabii ki de sizlerin. Ben sadece burada bilgilendirme amaçlı bulunmaktayım. YouTube'da şu an bin üç yüz elli kişilik bir sayıya ulaştık. Ve ben bin üç yüz elli kişiye gerçekten dostum diyorum, arkadaşım diyorum. Desteğiniz için gerçekten teşekkür ediyorum. Ben bu videoları sizler için çekiyorum. Çünkü benim bundan bir gelir elde edişim yok, hiçbir şeyim yok yani. Ben sadece bir sosyal çevre edinmek istiyorum. Arkadaş, dost edinmek istiyorum. Ve bunun için de gerçekten mutluyum. Ee, bu soğuğa rağmen yani sizlere bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Ve siz de destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Ve konumuz dağılmadan diğer bir maddeye geçelim. Hemen arkadaşlar size risklerden bahsedeyim. Diyelim ki okula kaydınızı yaptırdınız. Okul diyor ki size işte yüzde kırk indirim, yüzde elli, yüzde altmış indirim var. Hadi gelin yararlanın diyor. Ama bunun bir riski var. Bu risk de nedir? Şu an Kanada'da ikinci dalga var. Türkiye'de de olduğu gibi. Ve size diyorlar ki şu an eğer kaydınızı yaptırırsanız şu kadar indirim alıyorsunuz ve bu indirimi aldıktan sonra İşte atıyorum yüzde ellisini online eğitim alacaksınız. Diğer yüzde ellisini de Kanada'ya gidip orada eğitiminizi alacaksınız. Ama şöyle bir durum olabilir. Bu korona vakası daha da artarsa üçüncü aşamaya geçilecek. Bu demek oluyor ki sizin buraya gelme durumunuz daha da azalacak. Ve bu da şunu doğuruyor. Siz sadece internet üzerinden, bilgisayar üzerinden eğitime para ödemiş oluyorsunuz. Ama dil okulu demek bu demek değil. Siz Kanada'ya geldiğiniz zaman burada bir sosyal hayat oluyor, sosyal çevre oluyor, yaşam oluyor. Bunları da göz ardı etmeyin yani. Ben Kanada'ya geldiğim zaman hem sosyal hayatını yaşadım hem sosyal çevresini gördüm. Bu tarz şeylerden geri kalmanızı kesinlikle istemem. Hayatınızda bir değişiklik yapacaksınız. Hani sadece bunu İngilizce eğitimi alma olarak düşünmeyin. Siz farklı bir ülkeye gideceksiniz. Gittiğiniz ülkeyi gezmeniz, farklı şehirlerini görmeniz, farklı kültürleri görmeniz, bunlar gerçekten çok önemli şeyler arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman bu ülkenin kültürünü öğrenin, bu insanları öğrenin. Burada çünkü sadece Kanada kültürü yok. Burada bütün dünyanın bütün kültürleri bulunmakta. Çin'i var, Hindistan'ı var, Tayvan'ı var, işte Avrupalısı var, Afrikalısı var, Asyalı, her yerden insan var, Latin Amerikalısı var. Geldiğiniz zaman uluslararası insanlarla birlikte takılacaksınız ve bunlardan mahrum olmanızı kesinlikle istemem. Çünkü ben geldiğim zaman dünyanın her yerinden bir arkadaş edindim. Karar vereceksiniz ve bu karar gerçekten çok önemli. Kayıt yaptıracağınız zaman bunları kesinlikle düşünün arkadaşlar. Kanada'nın size katacağı yenilikleri kesinlikle göz ardı etmeyin. Her şey para demek değil. Sosyo-kültürel hayat da gerçekten çok önemli bir şeydir. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu aralar bu tarz video çekeceğim. Sadece böyle sohbet etme havasında. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Tabii ki eksiklerimiz var. Bunları hep tamamlamaya çalışıyorum zaten. Ve bu sizin desteğinizle olacak bir şey. Eğer yanlışlarım varsa, eksiklerim varsa lütfen bunu bana kişisel olarak belirtin. Birlikte büyüyeceğiz diyorum çünkü ben. Bir kitle oluşturuyoruz ve bu kitleyi hep beraber arkadaş, dost ortamı diyorum ben buna.
YouTube'dan tanıştığım insanlarla burada buluşuyorum, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Yarın bir gün sizle de buluşabiliriz, konuşabiliriz. Abone olursanız çok mutlu olurum. Ben sizin için bir şeyler yapıyorum burada. Bu soğuğa sizin için katlanıyorum. Instagram'dan bir sürü soru soranlar oluyor. Hepsine tek tek cevap vermeye çalışıyorum ve cevap da veriyorum. Sizin desteğinizle hep beraber büyük bir aile olup güzel bir şeylere imza atabiliriz. Teşekkür ediyorum. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Amoureux sur mon chemin, comme je suis bien, sans mes tracas quotidiens.